Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Eats Car serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben video dışında arkadaşlar 5469 elmas kastım. Arkadaşlar beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bundan bir önceki videoda bu seriye başlamıştık bildiğiniz üzere. Arkadaşlar ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Cihazlardan da alabilirdim aslında arkadaşlar ama hepsine en az bir iki yükseltme daha verelim ki biraz daha dayanıklı olsun. Normalde arkadaşlar mıknatıs falan da alabiliriz ama bir yükseltme daha verelim. Bugün ilk başta stadyum oynayacağız arkadaşlar. Eksi 10 bidon istiyor bunun için. Arkadaşlar bu videodan önceki video da zaten öyle oldu. Dün arkadaşlar biz Car Eats Car serimizin ilk bölümünde bir şey yani biraz daha geç gelecek demiştim. Misafirler arkadaşlar saat 12.30 1 gibi gitti ve ben de videoyu 2 gibi attım arkadaşlar, öğlen 2. Yani daha erken attım. Arkadaşlar bugün de bize misafirlik geldi. Yani tabii ben misafirlik cuma günü gelecek arkadaşlar. Ben bu videoyu perşembe günü çekeceğim. Anam. Arkadaşlar stadyum böyle. Stadyumda arkadaşlar o tanküminatörü açmak için parçalar topluyorsunuz da abi bunlar da hayvan gibi saldırıyor ya arkadaşlar. Bunların en büyük sıkıntısı sığır gibi saldırması arkadaşlar. Yani bütün olay bu. Öyle arkadaşlar bu videoyu ben Perşembe günü çekeceğim. Bundan önceki Stick War Legacy'nin görev videosunu attım. Onu arkadaşlar Cuma günü çekeceğim mecburen. Çünkü Cuma günü şey olacak. Ama misafirler gelmeden önce çekeceğim. Misafirler gene erken gidecek arkadaşlar. Ama o yüzden videoyu gene öğlen saatinde atacağım. Geç atmayacağım, onu da söyleyeyim. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar ortam böyle park falan diyor. Yolu tamamladığımızda o tanküminatörü açmak için bir parça veriyor size. Ha bu arada önümüzdeki bu diken var bildiğiniz üzere. En son videoda yapmıştık bildiğiniz üzere. Yapıldı arkadaşlar, böyle önünüzdeki düşmanları öldürüyor bakın. Ben video dışında arkadaşlar elmas kasarken fark ettim gerçekten aslında işe yarıyormuş. Ama küçük yani, bilgisayar versiyonu biraz daha büyüktü. Birazcık daha büyüktü. Neyse artık yapacak bir şey yok. En azından işe yarıyor. Ben daha kötü bir şey yani o zaman daha kötü gibi gibime gelmişti ama tamam güzel. Arkadaşlar 2000 metreye geldik abi, geldik. Harbi arkadaşlar ben bu oyunu gerçekten çekmek istemiştim ve çekiyoruz şu anda. Ama beni sinir etmezseniz gerçekten çok sevineceğim. Ya bu oyunda aslında maksimum yani full katacaksınız da.
Oo, yanıyoruz. Bu yanma olayı nereden geliyor onu anlamadım ha. He arkadaşlar tamam. Doğru. Yakma olayı, biz şimdi bombayı da yükselttik ya. Bu bomba arkadaşlar, ha onu söyleyecekti. Onu ben işte bayağı misafirlikten falan dedim. Unuttum size söylemeyi. Bu bomba arkadaşlar diğer rakipleri yakıyor. Bizi yakmıyor. Biz hasar yemiyoruz diye. Bizim üstümüze de aslında yanıyor ama bize hasar vermiyor anladığım kadarıyla. Ve arkadaşlar bitirdik. Evet ben farkına bile varmadım. Adamla yalnız çaktırmaya bizi sıkıştırdı. Kavrama diyorum arkadaşlar. Garaj diyorum. Şimdi ne yapalım abi? Ne yapalım abi? Arkadaşlar şarj aletini alıyorum. Bu bize turbomuz var ya. Turbo o özellikleri, o turbo güçlerini almadan kendiliğinden turbomuz doluyor. Şimdi stadyum 1'i bitirdik arkadaşlar. Şimdi 7. bölümden devam edelim bakalım. Bu bölümde arkadaşlar muhtemelen Boss'a gidebiliriz. Boss'ta kullanacağım arkadaşlar bu ekstra nitro ekstra canı. Bu ekstra canlı ekstra nitro arkadaşlar iki kat oluyor. Mesela bizim şu an nitro canımız var ya. Onun üstüne bir tane daha aynısından ekliyor. İki tane, iki kat oluyor. Yani bildiğiniz iki kat zaten. Adı üstü iki kat. Şimdi arkadaşlar daha demin stadyum bakmaya kolay geçtik ama ilk stadyum olduğu için sonra 3. 4. stadyum bayağı zor olacak arkadaşlar. Yani ben o zaman oynadığımda bayağı zorlanmıştım. Şimdi yanıyor güzel. Haydi haydi üstteki şeyi kaçırdık. Hay böyle işin. Kutu kaçırdık arkadaşlar. O zaman video dışında arkadaşlar ben orayı kutuyu alırım. Tamam, bir tane kaçır, bir taneden bir şey olmaz. Zaten ilk bölümde hepsini toplamıştık bir üzere. Bir şey olmaz arkadaşlar, sıkıntı yok. Video izleyerek bir tane daha alabiliyoruz. Oo arkadaşlar 500 verdi. İşte bu, işte bundan senden bundan istiyorum. Şimdi 50 elmas verecek kesin. Evet biliyorum. Yani ilk başta sevindiriyor sonra üzüyor. Video izleyerek bir tane daha kutu alabiliyoruz ama bunu yapmayacağım çünkü gerek yok yani. Şimdi 8 ve 9'da boss geliyor, patron geliyor. Ya şuradaki sahne gerçekten güzel yapılmış. İkinci oyun. Ya aslında ikinci oyun da güzel arkadaşlar. Videosunu çekmeyeceğim, onu bilin. Çünkü çok uzun ve gerek de yok yani. Çok da sevmedim olsa ya güzel gene bir oyun. Ya çok, ama çok aşırı böyle beğendim. Çok böyle mükemmel bir oyun demiyorum yani oyuna. Demedim daha doğrusu. Çünkü beğenmedim. Şimdi abi kutumu ver. Kutumu ver. Kutular önemli.
Geber. Allah, yavaş yavaş abi. Arabamız bayağı güçlendi arkadaşlar şu anda. Arabamız bayağı güçlendi. O yükseltmeleri yaptıktan sonra ya şey de yapabilirim. Direkt orada mıknatıs da vardı 4000 elmasa. Onu da alabilirdim. Ama ya bu yükseltme yapmak en az 2 puan yükseltelim ki 2K yükseltelim ki bir arabamız bir şeye benzesin, değil mi? Ve bu oyunda arkadaşlar bu metal çubuklarla lag var. Üstüne bastığınızda böyle içe giriyor. Saçma sapan bir şey. Bunları kırabiliyoruz. Evet, PC versiyonu normalde kıramıyoruz. Mobilde kırabiliyoruz. Tamam. Gayet güzel arkadaşlar. Evet, buradaki kutuların hepsini topladık. 50 elmas, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yarın Swamp Attack gelecek. Oo, 500 elmas. Bu sefer gerçekten bu bölüm gerçekten beni oyun sevindirdi. Şimdi garaja girelim. Ne alabiliriz? Motor gücü alalım. Bakın motor arkadaşlar arabayı daha hızlı, zaten arabanın en yüksek hızını arttırır diyor. Lastik daha iyi çekiş işte. Daha bu nitroyu arttırdığınızda turbo kapasitesi, yani daha uzun nitroya, daha uzun süre nitroyla böyle arabayı uçurabiliyorsunuz. Öyle kapasite artıyor. Geri kalan canı falan biliyorsunuz zaten. Şimdi arkadaşlar ben şunu şunu kullanıyorum ve üstte zaten manyağı görüyorsunuz yani. Benim bile bir şey dememe gerek yok. Şimdi arkadaşlar taktik ne biliyor musunuz? Size taktiği anlatıyorum, kaçmak. Taktik kaçmak arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Bunun başka bir açıklaması yok. Bundan kaçacaksınız. Bunu yani şu an bunu öldüremeyiz muhtemelen. Ya öldüremeyiz arkadaşlar. Bombalarla falan zaten ancak öldürebilirsek öldürürüz. Yalnız boss deli gibi geliyor. Deli gibi, deli gibi. Arkadaşlar kaçın kaçın kaçın. Allah! Ana arkadaşlar boss killer. Arkadaşlar boss'un içinden geçtik. Bir şey diyeceğim, 5 tane bomba atınca ölüyormuş ya. 5-6 tane bomba atınca ölüyormuş. Arkadaşlar boss tırt çıktı ya valla. Gerçi ilk boss yani çok da sevinmeyelim ama. Ana bölüm bitti bile. İşte gaza basa basa hemen bölüm bitti. Hemen bölümün map'in sonuna geldik. Ha bakın iki katına çıktı. Her boss öldüğünüzde ve boss öldürdükten sonra yeni haritaya geçiyorsun. Bakın 100'den 150 yükseldi. Mesela 50 elmas 75 yükseldi. Öyle söyleyeyim size. En az artık biraz daha karlıyız. Ama bunun aslında bir bir fark olmuyor. Çünkü bizim yükseltmelerimizin de fiyatı artıyor ve gizemli orman. Şimdi biraz da ismini göstereyim. Gizemli orman.
Tamam, normal bölümlerde ekstra özellikleri kullanmaya bence gerek yok. Şimdi gizemli orman. Bu bölüm de sevgilimizi kurtarma bölümünde oyunda vardı. Aha. Evet, bu geldi. Bu normalde bilgisayar versiyonun ilk gelen canavardı. İlk gelen, ilk gelen. Oo, bayağı vuruyormuş bu arkadaşlar. Aha, bir de bu var. Abi. O yeşili çok sıkıntı bir şey arkadaşlar. Yeşili çok hızlı. Yeşili harbi çok hızlı. Yani onun böyle kamyonet gibi göründüğüne bakmayın. Çok ilginç bir hıza sahip. Oo, öldük. Öldük mü? Ölmeyelim abi. Ölmeyelim ya. Ya en kötü ölürüz, yeniden başlarız. Özellik falan basarak geçeriz ama ölmeyelim. Yani tek de geçmek istiyorum. Hem zaman kaybı olmasın yani. Geçelim. Şu an size bir şey söyleyeyim. Deli gibi kaçıyorum. Allah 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 ya, meteor yağmuru. Fire fire, meteor, meteor yağmuru. Allah. Tamamdır arkadaşlar. Bu iş bende. Arkadaşlar bir bölüm daha. Oo arkadaşlar 1500 geldi. Normalde 1000'di. Bir buçuk katına çıktı, öyle söyleyeyim. 150 geldi. Tamam arkadaşlar, noktalayalım o zaman burada videomuzu. Aslında bir video daha, ya bir oyun daha oynardım da dün videoyu atmak biraz uzun sürdü arkadaşlar. Risk almak istemiyorum açıkçası. Şimdi ben buradan bir canı daha veriyorum arkadaşlar ya. Hatta dur dur. Cana vermeyelim. Mıknatısa para biriktiririz arkadaşlar. Hatta ben video dışında para biriktiririm. Öyle yaparız. Tamam arkadaşlar, o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Bugün Stadyum 1'i oynadık. Boss'u geçtik ve yeni, evet şurada gizemli orman görüyorsunuz zaten. Böyle gidiyor hayal şehir ve burada son bölüm arkadaşlar. Böyle de güzel bir sahne yapmışlar. 2, 3. Neyse arkadaşlar, o zaman videodan bu kadar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.